Ne diyorsun belki? Merhaba arkadaşlar, ben Mucit beni biliyorsunuz. Yeni bir canlı yayıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ne yapacağız? ASTRO SKİBİDİ TOİLET suyu videosu yapacağız. Biz de döve möve olmaz. Şu an bahsettik. Açalım. Poşetlemişler. Onu da açalım. Poşetinden çıkartalım. Bakalım bize nasıl bir görüntü bekliyor bizi. Ben açamadım. ASTRO SKİBİDİ tuvalet suyu. Bunu bırakayım. Benden çok istediğiniz ASTRO SKİBİDİ Tuvalet, ASTRO SKİBİDİ Tuvalet su, alınsa ASTRO SKİBİDİ Tuvalet suyu. Evet. Bak ya. Evet. ASTRO SKİBİDİ Tuvalet suyu elimde kalsa İsmail Özde çekem çıktı. Bu arada suda sivri çıktı, takip ediyorsunuz. Bu arada bir kırmızı şaka geçmişten şaka. Suda bir sivilce var. Şimdi söz plajı. Açmadan önce bir şey fark ettim. Bunu su koy kafama bir saniye size. Bir şey göstermek istiyorum. Kafayı göstereyim size. Aga bu ne böyle? Bu nasıl koy kafama baksana. Yuh. Şimdi size açıyorum. İğrenç yapacağım. Kokusu zaten iğrenç. Koku sahibi iğrenç.
Bitti. Hey, ne oldu? La ben de değil. Bir saniye ya, ne oluyor? Ne oluyor lan, ne oluyor? Oy tövbe estağfurullah. Bir saniye. Ne oluyor lan? Şunu yapayım. Bir saniye. Ne oluyor? Bismillah bismillah, ne oluyor? Oy, oy. Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Sen gördün mü onu? Sen gördün mü? Lan ben ne diyeyim lan? Aga sen Bu ne lan? Lan ben ne diyeyim ben? Şıkome. Nasıl ineceğim lan? Lan ben nasıl ineceğim şimdi? Ama tabii çok fırlat düşüyordum. Oy. Yani sakin ol, sakin ol, tamam sakin ol. Nasıl yani? Yuh. Yok artık birader, daha neler? Daha neler, siz gördünüz mü lan? Oğlum sen ne yaptın? ASTRO SKİBİDİ TOİLET. Bana ateş etti, ben burada yedim. Oğlum boya nasıl çıktım ben ya? Ben...
Ben nasıl çıktım oraya ben ya? Ya sen nasıl bir susun birader, bu ne bu? Bu ne bu? Kameraya koydun gülüyoruz. Ben neye üstümü de gördünüz? Aga bu ne, aga bu ne, aga bu ne, aga bu ne? Aga sen gördün mü dönüşümü ya? Sen gördün mü dönüşümü oğlum? Sen gördün mü? Oğlum bu ne biçim dönüşümden böyle? Resmen havaya uçurdu bizi. Ve ben neye uçtuğumu da gördünüz. Oğlum bu nasıl dönüşüm böyle ya? Sen de benim bana bu şey olmuş mu? Buna ben buna oturamam. Vallahi ben buna oturmam birader. Ben şoktayım birader. Kapalı. Şey yapayım ben. Aga bu nasıl bir dönüyorsun böyle? Ne ya bu nasıl dönüyorsun böyle? ASTRO SKİBİDİ TOİLET ne yaptın? Sen ne yaptın biraderim? Aşık olma. Aga sen gördün mü dönüşümü? Sen gördün mü dönüşümü lan? Sen gördün mü oğlum, bu ne bu? Şu karım birader, sen şaka yapıyor olmalısın. Bu nasıl dönüyorsun böyle bir saniye ya? Bir saniye ya, ne oluyor oğlum ya? Bak üstüne da bak. Abi ASTRO SKİBİDİ TOİLET burada. Ne yapıyor lan bu? Ne yapıyor lan bu?
Aga bir saniye, benim masamda böyle bir kutu. Bu ne lan? Bir saniye. Bu kutu mu, bu kutu ne? ASTRO SKİBİDİ TOİLET bana bir şey mi diyorlardı? Bu ne oğlum? Siz dönüşümü gördünüz zaten. Ben harbi şok oldum birader. Ama bu kutu ne? Poşet. Poşet olayı anlamadım birader. Oğlum nasıl dönüyorsun böyle ya? Havaya uçtum resmen be. Bu kutu bok. Saniye. Yoksa bana düşürdüğüm şey mi oluyor acaba? O da olabilir ama yani. Bir bakalım. Açayım. Şukome. O, bu gerçek Hindistan babası olmuş. Lan bir oyuncak bile lan. Bir oyuncak işi kokutur mu seni ya? Ya senin gibi diyorsan babası mı koyuyor buna ya? Buna koyuyor.